Merhaba.
Ha. Hoş geldin Hanako.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
İyiyim. Niye sordun? Yoksa rengin filan mı şey?
Yok yok, maşallahınız var. Çok iyi görünüyorsunuz da. Hani sabah sabah arayıp okuldan önce görüşerim deyince.
Ha anladım. Yo iyiyim. Endişe edecek bir şey yok.
Aman Allah iyilik versin.
Ee, seni çağırmamın nedeni...
Evet.
Ee, Hanako senden bir şey isteyeceğim.
Tabii buyurun.
Ee, yalnız bu pek alışıldık bir şey değil. Belki biraz şaşırabilirsin ama benim için çok önemli.
Hayırdır, meraklandım valla. İnşallah hayırlara vesile olur.
Şey, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama benim sevgilim olur musun?
E, sevgiliniz mi? E, fakat Emin Bey, ben sizi hep bir dostu gibi, abim gibi o şekilde sevdim. E, siz şey zannettiniz galiba.
Yo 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 beni yanlış anladın. Daha doğrusu ben yanlış anlattım. Özür dilerim. Ee, demek istediğim sevgilimmiş gibi davranabilir misin? Yani özellikle okulda.
Sevgilinizmiş gibi mi davranacağım? E, iyi de ama neden?
Ee, nedenini sana zamanı gelince bütün detayıyla açıklayacağıma söz veriyorum ama ne olur şimdilik bir açıklama bekleme. Ee, tek söyleyeceğim, eğer bu fedakarlığı yapmayı kabul edersen benim için çok önemli olan bir insanın ileride acı çekmesini önlememe yardımcı olacaksın.
Madem ikiniz için o kadar önemli. Tamam o zaman. Sorgusuz sualsiz sevgiliniz olmayı kabul ediyorum Emin Bey.
Çok teşekkür ederim Hanako. Gerçekten çok iyisin.
Rica ederim. Gerçi bu sebepten benim kısmetim biraz kapanabilir ama ne yaparım değil mi? Zaten biliyorsunuz artık hiç kimseyle evlenmeyi düşünmüyorum.
Şu hale bak. Bütün gazeteler, köşe yazarları e, sevgililer günden bahsediyorlar. Sanki ülkenin başka sorunu yokmuş gibi son tahlilde.
Batı'nın oyunu bunlar, Batı'nın oyunu. İnsan utanır böyle bir günü kutlamaya be.
Kapitalizmin tüketimi kışkırtması desek daha doğru. Yani herkes sevgilisine hediye alsın da tüketim artsın diye icat ediyorlar bugünü.
Yani utanmasalar bir günü dokuz güne çıkarıp Güneye tatile gidecekler.
Varsın tüketim bu sebepten dolayı artsın. Sonuçta aşka, sevgiye adanmış bir gün kötü bir gün olamaz. Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu?
Şimdi aslına bakarsanız bu alışveriş tüketim çılgınlığı beni de olumsuz etkiliyor ama yine de sevgililer günü kötü bir gün değil arkadaşlar.
Da ne var biliyor musun şimdi? Gerçekten mertçe, yürekten seven insanların sevgililer günü tabii ki kutlanır. Ama bugün seviyorum deyip yarın vazgeçtim diyenlerin değil, bugün hiçbir günü kutlanmaz.
Ee, Emin Bey, yarın ben de bir hediye almak istiyorum ve eğer isterseniz bu hediyeyi size vermek istiyorum.
Tabii olur Hanako. Çok teşekkür ederim.
Tamam o zaman yarınki hediyeniz benden evvelallah.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sümme haşa. Ben ilk gördüğüm kadınla evlendim. Görücü usulü.
Biz sevdik. Devrimi ve emekçi halkımızı çok sevdik. Emekçi halkımızdan bazı kızları da sevdik. Ama emekçi halkımız aşktan daha önemli olduğu için bu zamansız adrenalin yüklemesini erteledik.
Ee, sizinki de bir acayipmiş yani.
En azından dürüst. Tutarlı sevgi her zaman takdire şayandır.
Yok, ben dün neysem bugün de oyum.
Günaydın herkese arkadaşlar.
Günaydın.
Emin Bey, bunu size aldım. Sevgilileri günü hediyesi.
Aa, çok teşekkür ederim.
Açın bakalım beğenecek misiniz?
Aa, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gördüğünüz her güzelliği kalıcı yapmanız için.
Öyle mi? O halde ben de gördüğüm ilk güzelliği kalıcı hale getireyim. Biraz şöyle. Tamamdır. O halde senin de sevgililer günün kutlu olsun Hanako.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzeller.
Rica ederim.
Hemen solmasın.
Aa, Emin Bey, nereye?
Çay almaya gidiyordum. Sen de ister misin?
Olur, isterim. Ay, ne kadar ince düşünceli bir insan. Hayatımda aldığım en güzel hediye. Kurusa bile saklayacağım.
İnna sabirin, inna sabirin. Yahu Batı memleketlerinde her gün bir azizin adını verip kutluyorlar. Siz buna el çırpıyorsunuz. Size ne kardeşim, size ne?
E neyse canım, böyle günler sevginin anımsanmasına bahane oluyor son tahlilde.
Bana müsaade arkadaşlar. Derse hazırlık yapacağım. Geç kalmayayım. Benim dersim birinci sınıflar Afet Hanım. İyi günler.
Emin Bey, sevgililer gününüz kutlu olsun.
Afet Hanım bakın.
Dersinizin ikinci sınıfları olduğunu mu hatırladınız?
Afet Hanım. İnsanın duyguları her an değişebiliyor. Aklım karışmıştı. Gerçekten özür dilerim. Keşke daha önceden fark edebilseydim Hanako'ya karşı bu kadar güçlü duygular beslediğim.
Hiç sanmıyorum.
Neyi sanmıyorsunuz?
Sizin gibi birinin böyle güçlü duygular besleyebileceğini hiç sanmıyorum. İyi dersler. Size de bana da.